Dünya ve olimpiyat şampiyonlarına en fazla ödül veren dördüncü ülkeyiz. Recep Çınar yazdı. Sakın yanlış anlaşılmasın. Şampiyon sporcuların aldıkları kuruşta gözü olanın gözü çıksın. Çünkü, hak ediyorlar. Türkiye tezatlar ülkesi. Bir tarafı yaz, bir tarafı ayaz. Bir tarafı cennet, bir tarafı cehennem. Bir tarafı hasta, bir tarafı yasta. Bu gibi ironileri çoğaltabiliriz. Ekonomik olarak ne durumdayız? İyi miyiz, kötü müyüz? Ben biraz meseleye sportif yaklaşmak istiyorum. Sporu seven veya sporla ilgilenen herkes bilir ki, yaz olimpiyatları 4 senede bir olur. Olimpiyatlar, bütün dünya sporcularının, daha doğrusu, kota alan sporcuların kıyasıya mücadele ettiği bir organizasyondur. Olimpiyat oyunları, her ne kadar sporcuların barış, dostluk, anlayış kavramları öne çıkarılsa da, bütün sporcuların ve ülkelerin, madalya almak için kıran kırana yarıştığı dünyanın en büyük spor organizasyonudur. Sadece spor olarak değerlendirmek ne kadar doğru bilmiyorum, ama ülkelerin prestij mücadelesi verdiğini unutmamak lazım. Bunun için de bazı ülkeler, bir altın almak için milyon dolarları gözler çıkarırken, ekonomisi iyi olan bazı ülkeler ise ödüle sıcak bakmıyor. Bizim ülkemizde ise bir altın madalyanın karşılığı 1000 cumhuriyet altını. Yani, 475 bin dolar. Yani, 15 milyon TL. Küsuratını yazmıyorum. Ekonomisi çok çok iyi olan ve bu anlamda dünyanın en önde gelen ülkelerinin bir kısmının, olimpiyatlarda altın alan sporcularına bir gram ödül vermemesi ilginç geldi bana. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri, sporcularına sadece 37.500 dolar ödül verirken, İngiltere tek bir sterlin bile vermiyor. Singapur gibi bir ülke, altın madalya kazanan sporcusuna 1 milyon dolar ödül verirken, Norveç, Danimarka, Hırvatistan, İsveç ve İsviçre gibi ülkeler de ödülden mahrum bırakıyorlar sporcularını. Almanya, ekonomik olarak dünyanın en güçlü ülkesi, olimpiyat oyunlarında altın madalya kazanan sporcusuna sadece ve sadece 22 bin dolar ödül veriyor. Olimpiyatlarda en az ödülü veren iki ülke ise Trinidad ve Tobago. Altın madalya kazanan sporcularına 4 bin dolar veriyorlar. Sporcularına ödül vermeyen İngiltere ne yapıyor mesela? Birleşik Krallık, yani İngiltere her yıl 162 milyon dolarını performans sporuna fon olarak ayırıyor. Olimpiyatlarda yarışmayı hak eden bir sporcusuna yılda 37 bin dolar, 4 yılda 148 bin dolar yatırım yapıyor. Sporcusu olimpiyatlara daha iyi hazırlansın diye, kesenin ağzını açıyor ve karşılığını da alıyor.